Merhaba arkadaşlar. Bugün size Nilüfer çiçeği, lotus çiçeği örneğini anlatmaya çalışacağım. Çok şık bir örnek. Her türlü örgülerde kullanabileceğiniz rahat, güzel bir model. Ee, örneğimiz e, e, önce bir sıra düz e, zemin hazırlamayla başladık. Daha sonraki sıralarda bir sırada örnek kuruyoruz. Diğer iki sırayı düz ve ters çalışmayla örneğimizi tamamlıyoruz. E, şimdi ben bunun için lastik lastik başladım. İki sıra ördüm. Şöyle yirmi ilmek lastik başladım. Bir sıra düz örerek örneğimize başlayacağız. İlk sıra zemin, zemin oluşturma sıramız olacak bizim. İlk sırada zemin oluşturduktan sonra düz bir satı elde ettikten sonra arka tarafında örnek çalışmasına başlayacağım. Örneğimiz e, bir sıradan oluşuyor demiştim. Diğer iki sıra düz ve ters çalışmamız olacak. Sadece bu örneğimizdeki püf noktası örnek her e, diğer kurulumlarda, yani diğer ilerleyen örnek sıralarında kaydırarak devam edeceğiz. Yani serpme şekilde devam edecek. İlk sıramızı bitiriyorum. Düz, düz sırayla düz bir e, örgüyle bir sıra ördüm. Arkaya döndüğüm zaman diğer ipimize geçeceğiz. Şöyle ilk iki ilmekte çalışma yapmayacağım. Kenar olsun diye dört ilmek başlayalım burada. Şimdi diğer ipimizi bağlayacağım. Diğer ipimizi bağlarken önce üç ilmeğimizi gevşetiyorum burada ve çalışmamız bu üç ilmekte olacak. Şöyle hem bağlayacağım hem öreceğim burada. Şöyle tutalım bu ilmeğimizi, ipimizi. Ters örerek içinden geçirdim. Şurada bir düğüm atayım ki ipimiz açılmasın burada. Şöyle bir düğüm atalım ki bir tane düz ilmek örüyorum. Şöyle arada kaldı ipimiz.
Aldık, ters ördüm. Üzerine tekrar bir tane ilmek atıyorum. İkinci ilmeğimizi elde ettim. Tekrar bir tane daha ters örerek üç ilmekten tekrar üç ilmek elde ettim. İkinci ilmeğimizi diğer ipimizle, yeşil ipimizle ters ördüm. üç ilmeğimizi biraz genişleterek şöyle yaparsak daha kolay çalışacağız. Bir tane ters ördüm. Çünkü e, örneğimizin arka tarafındayız. Ters örerek çalışacağız ki diğer tarafa düz gözüksün. Tekrar bir tane daha ördüm ve üç ilmek elde ettik. Yeşil ipimizle bir tane ters ördüm. Biraz genişletirsek şöyle şişlerimizle daha kolay olacak. Bir ters ördüm. Üzerine bir ilmek doladım. İkinci ilmeğimizi elde ettim. Şöyle sıkıştıralım biraz ki çok geniş olmasın. Tekrar bir tane ters ördüm ve üç ilmeğimizi elde ettik. Şöyle bir ters ördüm. üç ilmeğimizi biraz genişletiyorum. Daha rahat çalışabilmemiz için. Bir ters ördüm, üzerine bir ilmek attım ve tekrar ters ördüm. Sıra sonundaki ilmeğimizde tekrar yeşil ipimizle ters ördüm ve bitirdim. Böyle. Şimdi bu sıra sadece yeşil ipimizle düz öreceğiz. Söylediğim gibi e, örneğimizi bir sırada yapıyoruz. Diğer iki sıramız düz ve ters çalışacağız. Sadece örneğimiz bu kadar basit. Her türlü çalışmanızda kullanabilirsiniz. Bu sıramız sadece düz örgü. Bütün ilmeklerimizi örerek gidiyorum sıra sonuna kadar. Sanırım ipim açılmış burada.
Sıra sonuna kadar geldim. Bu sıramızda tekrar yeşil ipimizle tekrar zemin oluşturduğumuz ipimizle daha doğrusu çiçeğimizi istediğimiz renklerde, modelimizi istediğimiz şekilde çalışabiliriz. Ne renk isterseniz. Bu sıramızda bütün ilmeklerimizi ters örüyorum. Ve sıra sonuna kadar bu çalışmayla devam edeceğiz. Sadece bu örnekte püf noktası şöyle, sadece kaydırmamız var. Sürekli e, örnekte kayma çalışması var. Yani serpme modeli elde etmek için çiçeklerimiz üst üste değil. Eğer isterseniz tabii ki üst üste de çalışabilirsiniz ama e, ben şöyle serpme modeli çalıştım. Bu renklerle de çok güzel oldu. Çok beğendim. Bunlar nasıl olacak bakacağız. Şimdi tekrar beyaz ipimizi alıyoruz. Beyaz ipimizle çalışmaya başlayacağız. İki sırada bir, yani üçüncü sıralarda iki sıra düz ve ters, üçüncü sırada örnek sıramız. Yani örnek bir arkadan bir önden çalışılacak. Burada yapmamız gereken şu, serpme yapacağımız için şu üç ilmeği kullanacağım bu sırada ben. O yüzden bir boş bu baştakilerde, yani bu yeşil olacak zaten. Şu ikisinde çalışma yapacağım için bir, iki, üç ilmek yeşil ördükten sonra dördüncü ilmeğimizi örnek kuracağımız yer olacak. Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz. Arkada zaten o kesmeden devam ediyoruz. Çünkü iki sıra sonra tekrar ip istediğimiz, yani örnek kuracağımız yerde olmuş olacak. Koparmadan çalışılacak. Şöyle. Ortadaki düz yeşil giden sıra bizim, yani şurada boş bir ilmeğimiz vardı ya, yani örnekte kullanmadığımız bizim orta ilmeğimiz olacak. Onun sağında ve solundaki iki ilmekle beraber üçünü çalışma yapacağımız sıra olacak. Beyaz ipimize geçiyoruz. Üçünü beraber burada kesiyorum, boğuyoruz. Bir ilmek üzerine atıyorum, iki. Tekrar bir tane daha örünce üç ilmeğimizi elde etmiş olduk tekrar. Şöyle. Bir tane yeşil örüyorum. Bu öbür, öbür sıradaki yaptığım çiçeğin tam ortasına gelecek. Şöyle.
Böyle serpme çalışmam ben e, her sıraya, yani sıralı bir şekilde çiçeği üst üste getirmek istiyorum derseniz de öyle de yapabilirsiniz. iki ve üçüncü ilmeğimizi oluşturduk. Bir tane yeşil öreceğim düz. Örneğimiz çok zevkli. Sadece dikkat etmemiz gereken, eğer kaydırmalı öreceksek, serpme şekilde çalışmak istiyorsak iki çiçeğin ortasındaki düz giden sıra bizim ikinci çiçeğimizin ortası olacak ve sağında solundaki ilmeklerle üç ilmekle çalışmış olacağız. Sadece buna dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle ikinci ilmeği üzerine attım ve bir tane daha düz ördüm. Çok güzel, zevkli bir çalışma. Her türlü şeyde kullanabilirsiniz. Eğer isterseniz çiçekleri, artan iplerinizi değerlendirmek isterseniz zemini bir renk, diğer her çiçeği farklı renklerde de çalışabilirsiniz. Farklı ipleriniz, artan ipleriniz varsa çok güzel olur öyle de. Farklı farklı çiçekler elde edilir, rengarenk. Bu sondaki iki tane ilmeğimizi de diğer ipimizle düz örerek sıramızı bitiriyoruz. Şöyle, şurada sıkıştırmamışım ipi. Şimdi bu sırada ters sıramız, ters öreceğiz yeşil ipimizle, zemin ipimizle tamamen ters örülecek. Örneğimiz bir arkadan bir önden kurulmuş oluyor. Sürekli aynı yönlü çalışılmıyor. Ama çok güzel, çok zevkli, çok kolay bir çalışma. Bu sıramızı tamamen ters örüyorum. Zemin ipimizle her renkten ne renk isterseniz yapabilirsiniz. Zemin ipiniz neyse o iple devam ediyoruz bu sırada. Bütün ilmekleri ters örerek sıra sonuna kadar geliyorum. Bu sıramızda da söylediğim gibi düz ve ters çalışma olduğu için bu sıramızda tamamen ön tarafındayız. Bütün örneğim, ör, ipim, örgümüzü düz öreceğiz. Şöyle örneğimiz çıktı zaten. Bu iple de çok güzel oldu.
Bu sırayı da düz öreyim. Bir kere daha anlatayım. Çok zevkli bir çalışma, çok kolay. Rahatlıkla herkes yapabilir. Eğer yapmamı istediğiniz bir örnek varsa, eğer bana mesaj yazarsanız ben onu dilimin döndüğünce, elimin elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Bunu birkaç kere daha söyledim. Anlatımını istediğiniz bir çalışma varsa şöyle bu sırayı da bitirdik. Artık bu sıra örnek sıramız tekrar. Bu sefer örneğimizi arka taraftan çalışıyoruz. Bir önden bir arkadan çalışmayla devam ediyor örneğimiz. İpimiz dolaştı. Şöyle. Şöyle bakalım. Şimdi burada ben az önce söylediğim gibi şu yeşil, yani zemin rengimizdeki olan ilmeğimiz, ortadaki ilmeğimizin sağında ve solundaki iki ilmekle çalışacağız demiştik. Yani dört ilmek sonra çalışma yapacağız. dört ilmeğimizi yine ters örerek başlıyorum. dört oldu. Şimdi bu üç ilmeğimizde çiçeğimizi, lotus çiçeğimizi veya nilüfer çiçeğimizi yapacağız. Tersten başladım. İlk örneğimizi ip e, sürekli kendi e, kaldığı yerden devam ettiği için şöyle örgümüzü biraz genişletelim ki ip e, sıkışmasın ve düzgün dursun örgümüz. iki yaptım ve üçüncüyü yaptık şimdi. Bir tane ters örüyorum yeşil ipimizle. Diğer üç ilmeğimizi ters olarak ördüm. Bir tane ters ördüm ve üç ilmeğimizi tekrar çiçek yaptığımız yer bir, Sıkışmasın diye biraz örneğimizi gevşetirsek ipimizi bu böyle sıkışmaz ve örneğimiz daha güzel gözükür arkadaşlar. üç. Tekrar bir yeşil öreceğim ve sondaki üç ilmeğimizden de bir tane daha çiçek elde edeceğiz. Ters olarak örgümüzün arka tarafında olduğumuz için çiçeğimizi burada ters şekilde elde ediyoruz. Öne düz olarak gözüküyor çalışmamız. En son ilmeğimizi de ters ördüm ve bitirdim. Şöyle örneğimize bakalım. Çalışmamız oldu arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Bununla da çok yakıştı. Şöyle şurada da gösterelim. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.